Medok'tan Garcinia Gel sekizde sağlığı sunar.
Hanımlar beyler, sekizde Sağlık tüm hızıyla devam ediyor. Evet, işimiz sağlık biliyorsunuz. Sağlık en değerli varlığımız. Ortodonti uzmanımız, uzman diş hekimi Melike Tokmak Atapek şu anda yayın konuğum. Tabii ki konumuz ortodonti, yani şeffaf plaklar. Gündemden düşmeyen şeffaf plaklar. Hemen hoş geldiniz diyorum.
Merhaba.
Nasılsınız Melike Hanım?
Hoş bulduk. Çok teşekkür ederim. Siz nasılsınız Ebru Hanım?
Çok teşekkürler. Sağlıklı güzel günler olsun. Günaydınlar diliyoruz herkese tekrar.
Teşekkür
Bugün şimdi sizinle hemen e, ortodonti deyince hemen akla şeffaf plaklar geliyor. Hemen şeffaf plaklar nedir diye başlayalım.
Evet, şeffaf plaklar gelişen teknolojinin yardımıyla artık ortodontik tedavilerde yardımımıza yetişen gizli kahramanlarımız. Gizli kahramanlar diyorum çünkü geçmişten bugüne gelen geleneksel ortodontik tedavi yöntemleri gibi değiller, görünmüyorlar ve estetik olarak hastalara çok büyük bir avantaj sağlıyorlar. Ancak sadece şeffaf plakları bu estetik avantajlarını ön plana çıkararak anlatmak çok doğru olmaz. Aynı zamanda hareket kabiliyetlerindeki yenilikler, hareket kabiliyetlerindeki büyük başarılar sayesinde neredeyse tüm vakaları şeffaf plaklarla tedavi edebiliyoruz.
Evet, yani tedavi anlamında çok hızlı sonuçlar aldığınızı duyuyorum.
Evet.
Ee, hani sırf görsel olarak güzellik an- anlamında değil, e, tel kadar etkili sonuçta.
Tel kadar etkili, hatta tel, e, geleneksel diş teli tedavilerinde bazı vakalarda, bazı hareketlerde başarıya ulaşamadığımız hareketleri, e, şeffaf plaklarla çok daha rahat yapıyoruz.
Şeffaf plak. Devreye sokuyorsunuz.
Evet.
Evet, sonuçlar çok güzel, yüz güldürücü duyuyorum ben de. Dünyadan insanlar Türkiye'ye akıyor bu anlamda. Şeffaf plak yapımı için sizlere ulaşıyorlar. Bence bu güzel, çok güzel bir, nasıl diyeyim, hani güzel haber bizler için, sevindirici.
Evet.
Peki şimdi ortodontik tedavide hijyen çok mühim biliyorum. Şeffaf plaklarında bir temizliği söz konusu. O hijyen konusunda nelere dikkat edilmesi gerekiyor? Biraz bilinçlendirelim.
Tabii ki. Yani hijyen, ağız hijyeni sadece ortodontik tedavi esnasında dikkat edilmesi gereken, e, prosedür olarak değerlendirmemeliyiz. Aslında bunu bir hayatımızın geneline yaymamız gereken bir durum. Genel ağız hijyenimizi sağlamamız yanında ortodontik tedavi esnasında bu, e, apareylerin, yani şeffaf plaklarımızın da temizliğine çok dikkat etmeliyiz. Günlük ağız bakımımız, diş fırçalama, diş ipi, son zamanlarda üretilen ve, e, artık gündemimizde çokça yer kaplayan ağız duşlarının da E, ağız hijyeni prosedürlerimize eklemek çok önemli. Bunun yanında şeffaf plaklarımızın da temizliğini çok iyi bir şekilde yapmalıyız. Özellikle şeffaf plak tedavisi gören hastalarda bunları ayrıntılı bir şekilde plak teslim seanslarında anlatıyoruz. Bu materyaller termoplastik materyaller olduğu için sıcak su haricinde özel temizleme, e, tabletleriyle ya da sıvı el sabunlarıyla hastalarımızın bunları temizlemesini ve böylelikle plak tutulumunun, yani bakteri plağı tutulumunun daha aza indirgenmesini hedefliyoruz.
Evet, ne güzel.
Hı hı.
Ama sonuçta hijyen burada yine çok mühim.
Evet.
Onun altını çiziyoruz.
Aynen.
Evet, diş fırçalama zaten hani olması gereken bir durum.
Hı hı.
Evet, şeffaf plaklarda tedavi süresince beklenen sonuçları etkileyebilecek faktörler nelerdir?
Bunlar, e, yani şeffaf plak sistemleri aslında bizim hayatımızda ortodontistler olarak yer kaplamasının en büyük nedeni öngörülebilir olmaları. Yani hasta kliniğimize geldiğinde biz onlara tedavi planlamalarını yaptığımızda ve bu, e, tedavi planlamasını dijital platformda basım sürecine kadar ilerlettiğimiz dönemde aslında hastamızın tedavi sonunda nasıl bir gülüşe sahip olacağını, dişlerimizin nasıl sıralanacağını hepsini bilebiliyoruz. Ancak bu hareketin proses esnasında mutlaka öngörülebilir olması gerekiyor. Yani burada birincisi bu sonuçların etkilenmesinde, sonuçların daha iyi olmasını sağlamaktaki en önemli şey buradaki hareketlerin öngörülebilir olması. Bu da iyi bir tedavi planlamasından geçiyor. Bunun haricinde hastalarımızın mutlaka plaklarını onlara bahsettiğimiz süreç içerisinde süreler boyunca takmaları, gerekirse bazen sabit ortodontik tedavi mekaniklerinden de faydalanabildiğimiz lastik kullanımı gibi bu süreçleri de çok iyi bir şekilde tedavilerinde adapte etmeleri gerekiyor. Bazı egzersizler önerebiliyoruz. Bu egzersizlere çok iyi bir şekilde uymaları gerekiyor. Eğer bu buralarda aksaklıklar olursa işte tedavi sonundaki hedeflediğimiz, o en başında öngördüğümüz sürece ulaşmakta zorluk çekebiliriz. Ancak her şey yerli yerinde ve kuralına uygun olarak yapıldığı takdirde gerçekten muazzam sonuçlar alıyoruz.
Evet, e, o da çok biraz sabırlı da olmak gerekiyor sanki bu tedavide. Sonuçta bu tedavi böyle bir günlük, iki günlük tedavi değil. Biraz kişiye özel tabii ki ve süreci, herkesin bir süreci oluyor, değil mi? Bir yıl, bir buçuk yıl, bazen altı ay.
Evet.
Yani iki yıla kadar sanırım e, hastalar oluyor, yanlış bilmiyorsam.
Sürelerimiz var. Evet.
E, dolayısıyla biraz sabır gerekiyor, meşakkat gerekiyor, biraz dikkatli olmak gerekiyor.
Aynen öyle. Evet.
Peki hastaların dikkat etmesi gereken hususlar diyorum ben. Nelere dikkat edecekler? Tabii ki istikrar mühim bu tedavide çok.
Hı.
Güzel sonuç için, başarılı sonuç için.
Hı hı.
Sizin de söylediğiniz gibi Ebru Hanım, buradaki en önemli durum sabır. Bu süreç içerisinde gerçekten çok sabırlı olmalarını istiyoruz ve çok iyi bir disiplin.
Hı hı.
Her ne kadar görünmez plaklar ve tedavinin, e, yapılan araştırmalarda aynı şekilde göstermesi dolayısıyla rahat, konforlu bir tedavi olmasına rağmen hastalarımızdan burada çok sıkı bir disiplin istiyoruz. Bu sıkı disiplin sayesinde en sonunda elde edeceğimiz gülüş gerçekten paha biçilmez oluyor.
Evet tabii.
Hı hı.
Büyük mutluluk yani.
<laughs> Evet.
Final büyük mutluluk. Peki şeffaf plak tedavisiyle ilgili yaygın yanılgılar, onları merak ediyorum esasında. Hani insanları yanıltan nasıl yanılgılar oluyor? Bu yanılgılarla ilgili de doğru bilgileri hastalara nasıl iletebiliriz?
Evet. Eee, hastalar kliniğimize geldiğinde, eee, aslında bilinenin aksine şeffaf plaklar o kadar yaygın bir şekilde kullanılıyor ki hastalar kliniğimize geldiğinde sabit diş teli isteğiyle başvurabiliyorlar ve onlara daha hızlı, daha konforlu, bu süreç içerisinde daha az ağrılı bu yöntemden bahsettiğimizde ilk baştaki düşünceleri hep şu oluyor: Onlar dişimi nasıl düzeltecekler? Bu plaklar mı dişimi düzeltecekler şeklinde ve biz onlara diyoruz ki evet, bu plaklar düzeltecek.
Evet.
Çünkü klinikte de işte öncesi sonrası görsellerle bunu destekleyebiliyoruz. Bunun yanında, e, dijital ağız içi tarayıcılarıyla taramalar yaparak hastalarımızın o üç boyutlu ağız yapılarını hastalarımıza aynada değil, di-, direkt bir bilgisayar ekranında göstererek bakın dişleriniz böyle ve bu plaklar sayesinde şu hareketleri gerçekleştireceğiz şeklinde anlatabiliyoruz ve gerçekten teknolojinin geldiği bir nokta sayesinde de hastalara tedavi sonunda dişlerinin alacakları konumu da aynı seansta gösterebiliyoruz. O yüzden aslında bu yanılgıları yavaş yavaş kırılmaya başlıyor ve oldukça yaygın bir şekilde bu tedavileri gerçekleştirebiliyoruz.
Evet, zaten e, bence güzel sonuçlar kulaktan kulağa yayılır.
Evet.
Hani şeffaf plaklar da biraz öyle yayıldı gibi hissediyorum ben.
Aynen.
Tabii ki sizler, siz uzman diş hekimleri anlata anlata e, öğretiyorsunuz bizlere ama ama böyle bir kulaktan kulağa da güzel sonuçların bir dedikodusu dönüyor etrafta.
Evet.
Bu da hoş tabii, çok güzel. Peki şeffaf plak tedavisi için uygun adayları belirlemede kullanılan kriterler nelerdir diyeceğim. Ee, bazen hala bu şeffaf plak olmaz, bunu telle ilerlemem gerekiyor dediğiniz durumlarda oluyor mu?
Elbette ki oluyor. Çünkü şeffaf plak sistemleri kapalı sistemler.
Birçok, e, parametreden etkilenebiliyor. Bunların en büyük kısmı hasta motivasyonu. Bazı hastalar kendilerini tanıyorlar. Diyorlar ki ben bunu yapamam Melike Hanım, ben bunu yapamayacağımı biliyorum. Öyle bir durumda evet, sabit diş teline yönelebiliyoruz. Ancak artık şu, e, kelimeyi de kullanmak istemiyorum. Hemen hemen her tedaviyi yapabiliyoruz değil. Aslında her tedaviyi şeffaf plaklarla yapıyoruz. Dolayısıyla uygun bir planlamayla aslında çözemeyeceğimiz herhangi bir vaka olmuyor.
Hı hı.
Ancak burada dediğim gibi sınırlarımızı bilmemiz gerekiyor. Öngörülebilirlik kriterlerimizi çok iyi bir şekilde tedavi planlamamıza biz hekimler olarak yansıtmamız gerekiyor. Bunun haricinde yine aynı şekilde dijital taramalar yaparak, e, hastalarımızla bunu paylaşarak, aynı seans içerisinde göstererek de burada uygun adayı belirleme noktasında büyük adımlar atabiliyoruz. Ama bizim en büyük kriterimiz mutlaka ama mutlaka çok iyi bir disiplin ve çok fazla derecede hastalarımızdan istediğimiz sabır. Hı hı.
Evet, sabır çok mühim. Buradan en çok sabır diyoruz o zaman, değil mi?
Evet, evet.
Şeffaf plak adaylarına.
Evet. <chuckles>
Kesinlikle. E, Melike Hanım, çok teşekkür ediyorum. Ne güzel e, anlattınız, açıkladınız.
Ben teşekkür ederim.
Gerçekten bu şeffaf e, plak meselesine son noktayı koydunuz diyebilirim.
Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
E, bekliyorum tekrar sizi.
Her zaman gelirim.
Sağlıklı günler dileriz.
<chuckles> Çok teşekkür ederim, çok teşekkür ederim.
Çok teşekkürler. Evet hanımlar beyler, sekizde sağlık devam ediyor. Hiçbir yere ayrılmıyorsunuz. Ben hemen geliyorum.
Medok'tan Garcinia Jel sekizde sağlığı sundu.